Ya kaşığı hazırlıyorum ya az böyle. Yani Dudum eti seviyor ya. Bu deliye benzemiyor. Gerçi bu da küçükken yerdi. Büyüdükçe salakalanlaştı. Sabah da az bir şey peynir, zeytin, ekmek, salatalık öyle kahvaltı yaptım.
Ya hoştur hoştur sen.
Üçtür beştir. Bir de bir şey değil mi? Müzik bitiyor ya.
Evet, gördün mü?
Basmayı bilmiyor ya. Yerini bilmiyor ya. Yerini öğrense ağlamayacak. Müzik bitince başlıyor. Bugün baktım ıı, yapıyor, anlamadım. Sonradan anladım ki müzik bitti diye yapıyor.
Videoda da yaptı şey. Sen aradığında da yaptı.
Hmm. Bir de öyle.
<laughs>